Anne iş, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bu yıl sana doğum günü hediyesi olarak anneanneliği sunuyorum. Bir ömür boyu bizle beraber olmanı diliyorum.
Anneciğim iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Songül teyze.
Songül teyze iyi ki doğdun. İyi ki varsın. Nice mutlu senli senelere. Allah'a emanet ol.
Doğum günün kutlu olsun Songül teyzeciğim. İyi ki doğdun.
Songül ablacığım seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Şimdi mi? Yarın değil mi?
Söyle.
Doğum günün kutlu olsun bacım. Seni çok seviyoruz.
Öp. Öpsene. Öpsene.
He.
Heh.
Doğum günün kutlu olsun teyzesinin kuzusu. Öpüyorum nice nice ömürlere.
Heh. Sen de yap anneciğim.
Bacım öptüm.
Heh. Sen de beni çek bakayım.
Teyzen çeksin belki ben.
Heh, ben de söyleyeyim. Teyzeciğim doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara. Küçük bebeğim. Aldı bitti mi oyunu?
Tabak arıyor. Tabak arıyor şimdi yemek.
Teyzeciğim doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki girdin hayatımıza.
İyi ki doğdun sülalemizin son gülü. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun.
Seni çok seviyoruz.
Öpüyoruz. Canım benim, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun teyzoş. Seni seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Teyzoşum doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun bacım.
Seni seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Evet.
Öptük.
Neyse Allah seni ne yapmasın ya, tipe bak.
İyi ki doğdun teyze. İyi ki doğdun teyze. Tamam yeter.
Teyzelerin son gülü. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Mutlu yaşlara.
İyi ki doğdun Songül. Doğum günün kutlu olsun bacım. Seni çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bilge teyze de sende. Öptüm de bay bay yap. Bay bay. İyi ki doğdun.